İnsanları ırklarına, teninin rengine göre yargılamak en aşağılık şeylerden biridir. Günümüzde oldukça hassas bir konu bu. Şakasının bile yapılması haliyle pek hoş karşılanmaz. Geçmişte ise maalesef şimdiki kadar önem verilen bir konu değildi. Bu videoda bahsedeceğim konuysa maalesef biraz ırkçılığa kayıyor. Bireysel olarak baktığımızda bu senaryonun başrolleri ırkçı insanlar olmasalar da feud'un gidişatı o noktalara kaymıştı. Tarihin en büyük güreşçilerinden biri olan Triple H bazı yönlerden hep eleştirilir. Bunlardan biri de birçok ismi şirketin başındakilere yakın olduğu için ayaklarını kaydırdığı fikridir. Bunun doğru olduğunu düşünen büyük bir kesim var. Direkt olarak yargılayıp bir sonuca varamayız tabi. iki bin iki yılının sonunda Triple H, World Heavyweight kemerini Shawn Michaels'tan geri almış ve W W E'de terör estirdiği kemer koruma süresindeydi. O dönem Triple H çok itici bir heel karakterdi. Ring içi ve dışında dominant ama bir o kadar da herkesin nefret ettiği bir karaktere bürünmüştü. Daha önceleri de heel olduğu zamanlar var ama bu seferki biraz farklı. İzleyicilerin büyük nefretini kazandı. Royal Rumble kazananı Brock Lesnar'ın Kurt Angle'ın W W E şampiyonluğuna gözünü dikmesiyle Triple H rakipsiz kaldı. iki bin üçün başında Scott Steiner ile anlamsız bir feud'u vardı. Düşük performanslar, sakatlayıcı hareketler derken oldukça gözden düşen bu feud'u WrestleMania'ya taşımama kararı aldılar. Durum böyle olunca acilen yeni bir rakip bulunmalıydı. Bunun için de Raw'da yirmi kişilik bir Battle Royale düzenlendi. Kazanan kişi WrestleMania on dokuzda Triple H'in rakibi olacaktı. Maçta The Rock'ın olması onu ağır favori yapıyordu. Kane ve Christian birbirleriyle uğraşırken The Rock arkadan gelip ikisini de eledi. Kazandım diye sevinirken Booker T orada duruyordu. W C W'dan gelen çoğu büyük ismi harcıyordu o dönemler W W E. Bunu kanıtlayamazsınız ama bazı şeyler görülebiliyordu. Vince W C W satın aldıktan sonra oradan gelen birçok ismi W W E'dekilerin karşısına çıkardı ve çoğunda W W E'deki isimler üstün geldi. Booker T de W C W'dan gelip W W E'de barınmaya çalışan isimlerden biriydi. Sıradan basit bir güreşçi değil. Booker T beş kez W C W World Heavyweight şampiyonu olmayı başarmış mükemmel bir güreşçi. O Battle Royale'ın sonunda The Rock ile beraber kaldılar. Herkes Rock'ın kazanacağına emin gözle bakarken o ani bir karşı hareketle Rock'ı elemeyi başardı. Herkesin şaşkın bakışları içinde WrestleMania'ya gidecek olan yolculuğu burada başlıyordu. Booker T'nin ana kemer push'u beklenmeyen bir şey olsa da hak edilen bir şeydi. W C W'da yıllarca başarılı performansının yanı sıra W W E'de de göz ardı edilmemesi gereken şeylere imza atmıştı. The Rock'la SummerSlam'de main event'e bile çıktı. Bunlar önemli detaylar. üç Mart iki bin üçteki Raw'ın açılışında Booker T geldi. Sevinci gözlerinden okunuyordu. WrestleMania'da ana kemer maçına çıkacağı için çok mutluydu. Triple H ise rakibinin karşısına geçti. Eline mikrofonu alan Triple H bu feud'un rahatsızlık verici ilk promosunu kesmeye başladı.
Booker, hayattaki konumunla ilgili biraz kafan karışmış sanırım. WrestleMania'ya gideceksin ama senin gibi biri asla ama asla dünya şampiyonu olamaz. Senin gibi insanlar bu kemeri hak edemez. Benim gibi insanlar buna sahip olabilirler. İşte kafa karışıklığına sebep olan da bu. Sen burada kemer rekabetine girecek biri değilsin. Sen sadece bir şovmensin. Yapabileceğin tek şey bu. İnsanları eğlendirmek. Aslına bakarsan beni hep eğlendiriyorsun. Hadi Booker, beni eğlendirsene. Şu hep yaptığın dansı yapsana bana. Hadi, bekliyorum. Spinaroonie yapsana bana. Eğlendir beni. Senin tek işin bu. Utanıyor musun? Utanma bence. Senin işin benim gibi insanları eğlendirmek. Senin hayattaki rolün bu. Evet, doğru duydun. Sen busun. Senin hayatta tek iyi olduğun şey benim gibileri eğlendirmek. yirmi kişilik Battle Royale maçını kazandığından beri bir haftadır gülüyorum. Benimle maça çıkacak olman gerçekten çok komik. Tamam, anlıyorum beş kere W C W şampiyonu oldun. Ama orası berbat bir yerdi. Sen W C W'da takılırken orada David Arquette ve Vince Russo gibi güreşçi bile olmayan kişiler o kemeri kazanabiliyorlardı. Farkına varman lazım. Sen böyle berbat bir yerin şampiyonuydun. Kemerlerinin bir önemi yok. Geçen hafta kazandın ve WrestleMania'ya gitmeye hak kazandın. Bu şaka değil. En önemli gösteride dünyanın en iyi güreşçisiyle maça çıkacaksın. Ve o maça çıktığında senin gibi insanlar ne yaparsa onu yapacaksın. Kaybedeceksin beş saçlı. Hiç hoş laflar değildi bunlar. Özellikle Türkçedeki karşılığı beş saçlı gibi olan bu terim genelde ırkçılığa kaçan bir terimdir. Afrika kökenlilerin saçlarına bir beyaz böyle dediği zaman pek hoş karşılanmayabilir. Bunu yazan insanlar ne düşündüler bilmiyorum. Triple H çok ağır ithamlarda bulunmuştu. Dönem itibariyle bu tarz konularda fazla hassas değildi dünya. Aynı lafların şimdi söylendiğini düşünsenize. Muhtemelen W W E çok büyük tepkiler alır, hatta hukuksal yönden başı belaya girerdi. Triple H'in bu kendini beğenmiş karakteri çok başarılıydı. Triple H de bu rolü çok güzel oynuyordu. Bu yüzden de o yılların en sevilmeyen güreşçisi olmuştu. Bu tatsız söylemler ses getirdi. Bir sonraki hafta ise Booker T, Triple H'e karşılık vermek için ringdeydi. Triple H dedi ki, benim gibi insanlar onun gibileri eğlendirmek için varmış. Benim sadece bir şovmen olduğumu ve insanları eğlendirdiğimi söyledi. Aslına bakarsan doğru söylüyor. Çünkü ben yedi gün yirmi dört saat her birinizi eğlendiriyorum. Bu işte sizleri eğlendirdiğim her an mutlu oluyorum zaten. Size biraz özel hayatımdan bahsetmek istedim. sekiz kardeşin en küçüğüyüm. Babam ben daha çok küçükken vefat etti. Hayat benim için çok zordu. Birçok kez suça karıştım. Hayatımın en büyük hatası hapse girecek şeyler yapmamdı. Yaşım ilerledikçe böyle bir adam mı olmalıyım yoksa kendime yeni bir yol mu çizmeliyim diye hep sorguladım. Çok memnunum ki doğru bir yola girdim ve şu an sizin karşınızdayım. Triple H, sen benimle ilgili hiçbir şey bilmiyorsun. Benim görüp geçirdiklerimi bilemezsin.
Dans etmemi mi istemiştin? Benim gibiler şampiyon olamaz mı diyorsun? Madem dans etmemi istiyorsun, o zaman buraya gel de senin kıçınla dans edeyim. Karşıma çık da WrestleMania'dan önce o kemere sahip olayım. Triple H elbette ki ringe gelmedi. Onun yerine gelen Flair, Booker T'ye Triple H'in şoförlüğünü teklif etti. İlerleyen zamanlarda işler daha da çirkefleşti. Triple H Booker T'nin yüzüne para bile fırlattı. Feud'un işlenişi iğrenç bir hal almaya başlamıştı. Zaten tamamen aceleye getirilen bir rekabetti. WrestleMania'ya bir ay kala böyle bir işe girişiyorsanız pek verimli bir işleyiş yapamazsınız. Ama bu kadarını da beklemiyordu kimse. WrestleMania on dokuza geçtiğimizde ise vasat bir maç gördük. Her şey tamam ama asıl sorun olan herkesi ters köşe yapmalarıydı. Birbiriyle dişe diş geçen maçın sonunda Triple H pedigree yapmayı başardı. Yaklaşık yirmi otuz saniye yerde yattılar. Elini Booker T'nin üzerine koydu. bir, iki, üç. Bitti. Normalde maçlarda heel güreşçi face güreşçiye finisher çeker, yerde uzun süre toparlanma sürecine geçilirse genelde face isim pinden kalkar. İşte ters köşe olan da buydu. Maçın bu şekilde bitmesi bir seviye ama komple ırkçılık üzerine kurulmuş bir feud'un zirvedeki maçını kötü adam kazanıyor. Herhangi farklı şekilde işlenebilirdi bu feud. Ama siz temellerini siyah adama ırkçılık olarak attığınız bu feud'da ırkçı karaktere kazandırıyorsanız burada kasıt aranır. O dönem W W E bu yüzden çok eleştirildi. Hatta siyahi güreşçilerin neden en tepelere çıkamadıkları sorgulandı. Soru soruyu doğurdu, konu konuyu açtı. Ya farklı bir işleyiş yapılmalıydı ya da ırkçılık üzerine işlenen bu feud'u iyi adam kazanmalıydı. Farklı şekilde bir maç sonu ayarlanabilirdi. Kimsenin Triple H'in bu feud'u kazanmasına karşı olduğunu düşünmüyorum. Ama bu şekilde kelimenin tam manasıyla pis şekilde işlendikten sonra Triple H'in kazanması üzücü. Booker T rövanş maçı bile yapamadı. Tüm zamanların en kötü bookinglerinden biri olduğunu söyleyebilirim. W W E'nin başındakilerin siyahi güreşçilere karşı bir tutumunun olup olmadığı hep sorgulandı. Durum bu şekilde olmasa bile bu tarz şeyler yüzünden böyle ithamlarda bulunulabiliyordu. Çok hassas konular bunlar. Aradan yıllar geçti. Şu an bile dönüp o zamanki maça bakıldığında Triple H hayranları bile bu şekilde noktalanmasından rahatsızdılar. bin dokuz yüz doksan iki yılında Ron Simmons W W E ve W C W tarihindeki ilk siyahi dünya şampiyonuydu. Bunun olacağı ona söylendiğinde kendisi bile inanamamıştı. Irkçılık maalesef her zaman var olacak. Ama bunun insanlardaki etkisini bu şekilde görebilmek gerçekten çok üzücü. Kendisi bile inanamadı. Şampiyon olduğu günse seyirciler gözyaşlarına boğulmuştu. Bunun yaşanması bile baştan sona aslında çoğu şeyi özetliyor. O dönemler W W E'de arka alanda görevli olan Bruce Prichard bu konuyla ilgili şunları söylüyor. Sanırım o promoyu yazan kişi Brian Gewirtz'tü. Booker T o dönem W C W'dan gelenlerin zirvesindeki isimdi. Gerçekten orada beş kez şampiyon olmuş birinin WrestleMania'da maç kazanacağını düşünüyor muydunuz? Eğer düşünüyorsanız bazı gerçekleri göremiyorsunuzdur. W W E zaten W C W aldığında bir savaş kazanmıştı.
Ne yapacakları da onları bağlar. Triple H'in söyledikleri her ne kadar ırkçı gibi görünse de bunları bir siyahiye söylenmesinden dolayı böyle görüldüğünü düşünüyorum. Bir beyaza aynılarını söylese onu aşağılamaya çalışan biri olarak görürdük. Ama bunları Booker T'ye söylemesi işlerin farklı bir açıdan görülmesine sebebiyet veriyor. Bence abartıldığı kadar büyük bir mesele değildi bu. Irkçı söylem olarak düşünülüp buna takılırsanız tamam, saygım sonsuz. Ama gerçekten W C W'de beş kez ana kemer kazanmış biri diye W W E'de tepe adam olacak diye bir şey yok. Karşısına kim gelirse gelsin Triple H zaten WrestleMania'da üstün gelecekti. Genele baktığınızda zaten bunun bir W W E'ye karşı W C W senaryosu olduğunu görebilirsiniz. Karşısına her kim gelirse gelsin Triple H zaten bunları söyleyecek ve WrestleMania'da üstün gelecekti. Bu söylenenlerin iyi bir şey olduğunu iddia etmiyorum ama ırkçılığa kaydığı yönündeki görüş bence doğru değildi. Booker T bu konuyla ilgili yıllarca konuşmadı. Konuşmak da istemedi. W C W'dan sonra zaten iki bin yedi iki bin on bir arasındaki T N A macerasına kadar hep W W E'den maaş aldı. Gerek güreş, gerek yorumcu birçok şekilde bir W W E çalışanıydı. Hala da W W E'den para kazanan bir isim. Durum böyle olunca bazı şeyleri rahat rahat söyleyemiyorsunuz. iki bin on dokuz yılında Kofi Kingston'ın WrestleMania yolculuğu ile ilgili bir podcast'te konuşan Booker T, konu Triple H ile olan feud'a geldiğinde şunlardan bahsediyor. Bu olaydan benden çok izleyiciler etkilendi. İnsanlar uykularım kaçıyor ve hep o maçı nasıl kaybettiğimi düşünerek kendimi üzüyorum sanıyorlar. Halbuki durum böyle değil. Ama WrestleMania on dokuzdaki o gece. Keşke zamanı geriye sarabilseydik. O gece farklı şekilde bitse hayatım daha farklı olabilirdi. Maçın sonunda kazanmam gerektiğini sadece seyirciler değil W W E yetkilileri de istiyordu. Sonucun bu şekilde olması birçok kişiyi şaşırttı. Ben her zaman bir takım oyuncusuydum. Her zaman işim, görevim neyse onu yaparım. Hiçbir zaman kemer illa benim olsun, illa ben kazanayım gibi huylarım olmadı. Benim tek amacım izleyicileri mutlu edebilmek. İşte asıl sorun da buydu. Beni ne kadar etkilemese de siz izleyiciler o maçın sonunda mutsuz oldunuz. Beni üzen de bu oldu. Çünkü sanki sizleri hayal kırıklığına uğratmış gibi hissettim. Herkes bana senin kazanman lazımdı dedi. Booker T gerçekten çok profesyonel ve düzgün biri. Kafa yapısı olarak daha farklı birine bu tarz şeyler yapılsa muhtemelen daha olumsuz tepki verebilirdi. Şu an dönüp baktığımızda bu feud Triple H'in kariyerinde çok küçük bir yer kaplıyor. Durumun böyle olmasında sıkıntı yok. Böyle işlenen bir feud'un sonunda o maçı Booker T'nin alamaması mesele. Alıp kemeri tekrar kaybedebilirdi. iki bin iki sonları ve iki bin beş itibariyle Triple H inanılmaz dominant bir karakterdi. Booker T ise o sene Intercontinental şampiyon olmuştu. Kariyerindeki tek Intercontinental da budur. iki bin altı yılına kadar da United States şampiyonluk potasında boy gösterdi. üç kere de bu kemeri kazandı. iki bin altı yılındaki Great American Bash'te yıllar sonra World Heavyweight kemerini kazandı. WrestleMania on dokuzda hakkıydı belki ama bu kemere üç yıl sonra ulaştı. King of the Ring kazanıp King Booker karakteri ile de sonunda istediği etkiyi yaratabilmişti. Tüm zamanların en iyi King of the Ring kazananlarından biriydi. Bu dönemlerine bakılınca da W W E'yi ırkçı diye suçlayanlara cevap olmuş oluyor.
Günümüzde bu yaşanmış tarz senaryoları uygulamak pek mümkün değil. Uygulanmamalı da zaten. Belki tamamen kendini beğenmiş kötü adamın kendinden küçük gördüğü bir iyi adamı aşağılaması üzerine işlenmiş bir feud'tu. Ama taraflar böyle olunca ırkçılığa kaydı. Ya da belki de bunu yazanlar gerçekten de ırkçıydılar. Bunun yorumu da size kalmış. Amerikalı yazar Alex Haley'nin dediği gibi ırkçılık ideolojik bir düşünce değil, aksine psikolojik bir hastalıktır.